Günaydın. Ne oldu bisikletine?
Bilmiyorum. Freni bozuldu galiba.
İstersen bir bakabilirim.
Baksın baksın. Burak bu işlerde bir numaradır.
Biliyorum. Eskiden de bisikletlere Burak tamir ederdi.
Yine tamir ederim.
Tamam olur.
<laughs> Bugün de hava çok güzel değil mi?
Aynen. Bayağı sıcak.
Nem de yok.
Aynen.
Bisiklet tamamdır.
Vallahi mı? Ne çabuk ya. Süpersin.
Çok da bir şey yoktu aslında.
Hiç de kendini övdürmez.
Sağ ol be kanka.
Bir şey değil kanka.
Bu duygusal anı hiç bozmak istemezdim ama geç kalıyoruz beyler.
Geç kalıyoruz hadi. Gidelim.
Hadi hadi.
Günaydın Merve.
Günaydın Merve.
Günaydın.
Günaydın.
Size de. Ne oluyor?
Merve, biz senden özür dilemek istiyoruz.
Niye ki?
Zamanında sana kötü hissettirdiğimiz için.
Hiçbir şey için geç değil. Tekrar dost olabiliriz. Üçümüz takılırız. Tabii sen istersen.
İster misin Merve?
Çok isterim.
Hadi o zaman okula geç kalmayalım.
Hadi.
Hadi bin. Hadi. İşte bu kız gücü!
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.